Bugün inşallah 2 göç mobil aracımızı ve 7 drone'umuzu hizmete almış olacağız. Bu araçlarımızı hizmete alarak düzensiz göçle mücadelemiz de kararlılıkla, titizlikle tabii ki devam edecek. Bu göç mobil araçlarımız özellikle göçmenler, düzensiz göçmenle mücadelenin yoğun olarak bulunduğu yerlerde konuşlandırılıp orada faaliyette bulunurken diğer taraftan 7 tane drone'umuz da sınırlarımızda düzensiz göçle mücadele kapsamında faaliyette bulunacak.